Değerli izleyiciler, komşu seçimini yaptı. Ekonomik krizle boğuşan ülke radikal sol dedi. Syriza hareketini sandığın galibi yaptı. Çipras, Bağımsız Yunanlar Partisi ile anlaştı ve koalisyon çalışmaları başladı. Yıllardır ekonomik kriz, yüklü borç, işsizlik ve maaş kesintileri kıskacında yaşayan Yunan halkını bundan sonraki dönemde acaba neler bekliyor? Son bilgileri Habertürk Atina muhabiri Taki Berberakis'ten alacağız. Taki, seni dinliyoruz.
Evet, Yunanistan'da koalisyonun kurulduğu açıklandı. Ee, Radikal Sol Syriza'nın e, seçim zaferi tek başına iktidara gelmesine yetmedi. üç yüz sandalyelik Yunan parlamentosunda yüz kırk dokuz milletvekilliği kazandı. yüz elli bir sayısına ihtiyacı vardı. Dolayısıyla bir koalisyona gidilmesi yolunda temaslar bu sabah jet hızıyla başladı ve bitti. Bağımsız Yunanlılar Partisi'nin lideri Panos Kamenos, e, Alexis Tsipras ile e, görüşmesi sonrası çıkışta yaptığı açıklamada koalisyon kuruldu, Başbakan Alexis Tsipras'a destek vereceğiz dedi. Böylece bu koalisyonun meclisteki desteği yüz altmış iki, toplam yüz altmış iki milletvekili. Ancak e, Yunan medyasında, siyasi gözlemcilerde büyük soru işaretleri var. Çünkü radikal sol şimdi iktidar olabilmek için aşırı sağcı bir partiyle işbirliği yapacak. Bu işbirliği nasıl olacak? Bu ilginç bir manzara, siyasi manzara. Bu iki partinin anlaştığı tek konu Avrupa Birliği ve I M F'le borç konusunda, kemer sıkma politikaları konusunda restleşmek, çok sert olmak. Diğer bütün konu, diğer konularda e, sıkı bir görüş ayrılıkları söz konusu.
Taki Berberakis, çok teşekkür ediyoruz. Eklemek istediğin bir konu var mı?
E, bundan sonraki soru işareti kısa vadede ve uzun vadede bazı gözlemcilerin radikal solun uçuk olarak nitelendirilen bazı seçim vaatlerinin nasıl yerine getirileceği konusu. Örneğin iki bin on beş için e, yoksulluk sınırında olan, işsiz olan Yunan vatandaşlarını rahatlatmak için on iki milyarlık ek bir paket e, vaadinde bulunmuştu. Bu para nereden bulunacak? Ayrıca yıl içinde yirmi bir milyar euroluk tahviller bitiyor Yunanistan'ın. Bunların ödenmesi lazım. Bütün bu soru işaretleri e, ve Avrupa Birliği Komisyonu ve I M F'le nasıl bir müzakere yapılacağı, e, bu, bu soru işaretleri e, zaferden sonra, büyük bir siyasi zaferden sonra Yunanistan'daki gündeme yeniden oturuyor.
Peki Taki Berberakis, çok teşekkür edelim. Bıraktığın boyutuyla aslında bir konuğumuz olacak. Oradan devam edelim. Çünkü Yunanistan'daki seçim sonucunu tartışmaya devam ederken bu kez küresel ekonomiye etkilerini mercek altına alacağız. Konuyu tartışacağız. Euro için kelimenin tam anlamıyla deprem etkisi yarattı seçim sonuçları. Euro son on bir yılın En düşük değerine geriledi. Çünkü Syriza Avrupa Birliği, Avrupa Merkez Bankası ve I M F'den oluşan üç yapıyı Troika diye adlandırıp karşıt politikalarla iktidara geldi. Evet, stratejist Halil Reçber konuğumuz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Çiğdem.
Şimdi Euro'yu konuşalım. Aslında Euro bir süredir geriliyordu. Bu Avrupa Birliği Merkez Bankası'nın genişleme politikası vardı ama Syriza'nın iktidarıyla adeta çakıldı.
Doğru.
Siz neye bağlıyorsunuz?
Doğru.
Daha devam eder mi?
Evet, ifade etmiş olduğunuz gibi haberlerde de bahsedilen nokta Yunanistan belirsizliği zaten bir süredir e, fiyatların e, düşüşündeki etkilerden bir tanesiydi. Diğer etki de tabii ki e, Avrupa Merkez Bankası'nın parasal genişlemeye gitme noktasında beklentilerin üzerinde bir e, genişlemeye gitmiş olması. Bu noktada acaba Yunan, e, Avrupa Birliği'nde, Avrupa'da işler daha derin, bizim beklemediğimiz kadar mı kötü e, sorusunu gündeme getirdi. E, bu açıklamadan hemen sonra çok ciddi düşüş devam etti. Çünkü hı hı. açıklamaların hemen ardından bir on birlere kadar gelen, bir on bir ona kadar gelen bir euro dolar paritesi görüyoruz. Neredeyse yedi ayda yüzde otuzun üzerinde değer kaybetti euro dolar paritesi ve haberde de geçmiş olduğu gibi son on bir yılın en düşük seviyesi. Yani marktan euroya bin dokuz yüz doksan dokuz yılında geçi, geçiş seviyesi olan bir on dokuzun da altında olan bu nokta referans seviye olarak birebirleri hep konuşmaya neden oldu. Belki son iki üç aydır. Hatta hatta bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yanılmıyorsam sıfır seksen altı olan paritenin eğer Avrupa'da işler düzelmezse, Yunanistan e, çıkışı daha sertleşecek olursa ve burada bir oratoryum, yani bir e, ben borçlarımı ödemiyorum, hı hı. E, birlikten de ayrılıyorum gibi bir takım e, söylemler artacak olursa biz pariteyi daha aşağıda görebiliriz.
Bunu İtalya ve İspanya, Portekiz e, nezdinde mi söylüyorsunuz? Başka hangi ülkeler bunu söyleyebilir?
Belki domino etkisi söz konusu olabilir. Çünkü iki bin sekiz yılında da böyle bir durum söz konusuydu ama e, orada atlattığını söyleyebiliriz. E, burada ifade etmiş olduğumuz gibi önemli bir nokta, çünkü geçmişinde son dört beş yıla baktığımızda Portekiz'in sıkıntılarını biliyoruz. Hatta yazın, e, yaz aylarında Portekiz'le ilgili gelişmeler olmuştu birkaç banka ile ilgili. Hemen ardından İspanya'da durum söz konusu. Hatta İspanya'da şu an Yunanistan'a gelen e, aynı fraksiyondaki görüş
Sol rüzgar İspanya'da da, da esecek gibi görünüyor, değil mi?
çok doğru. Orada da seçim var. Bu noktada önemli. E, İtalya'nın durumu bence e, İtalya'da e, Yunanistan, İspanya, Portekiz'den daha da önemli. Çünkü bugün İtalya bütün borçlarını e, kapatabilecek bir e, sermayesi yok diyeyim daha doğrusu. Hı hı. O kadar sıkıntılı bir durumda. Eğer böyle bir durum orada olacak olursa gerçekten Avrupa'nın işi oldukça zor. E, belki Avrupa'da biz ilerleyen süreçte e, enteresan sıkıntılı dönemler görebiliriz.
Konuşalım bunu. Zayıf euro, güçlü dolar e, ne kadar devam eder?
Tabii ki.
Türkiye'yi nasıl etkiler?
Tabii ki e, burada euro dolar paritesi Avrupa ile Amerika karşılaştırması yaptığımızda Amerika'nın toparladığı bir döneme geldiğini görüyoruz. Avrupa'nın daha da derinleştiği, belki daha da derinleşebileceği bir döneme görüyor, geliyoruz. Tabii ki gelinen e, euro dolar paritesi fiyatlamalarına baktığımızda e, belki bu bölgede biraz tutunmak isteyen, zaman zaman tepkiler vermek isteyen bir süreç görebiliriz ama aşağıda referans fiyatlar birebir olması, hatta birlerin altındaki seviyeler, doksan dokuz yılında görülen o seviyeler bu sene olmasa da önümüzdeki dönemde konuşulur olacaktır. Yunanistan'daki gelişmeler tabii ki çok çok daha önemli olacak.
Peki bu o, Syriza liderinin e, Troika'ya kafa tutması ne derece gerçekçi? Bu vaatleri David Cameron hemen dedi ki yani yapamayacağı şeyleri vaat etmesin. Pardon, e, Almanya Merkez Bankası Başkanı Cameron'ın belirsizlikle ilgili bir açıklaması vardı. Hani bu sözler veriliyor da acaba tutulur mu?
Dünyada tüm e, politik görüşlerin, bütün politikacıların yapmış olduğu bir şey. Seçime kadar gelirken bu vaatler e, hep verilir ama sonrasında ne olur? Bu e, gerçekten tartışılır. Belki bu noktaya bakılarak verilmiş bir karar ama bugün Yunanistan'ın durumu gerçekten eğer e, iktidara gelen e, Syriza Partisi burada eğer e, gerçekten vermiş olduğu vaatleri yerine getirmeyecek olursa Yunanistan'da belki bir erken seçim dahi gündeme gelebilir. Çünkü ayaklanmalar ortaya çıkacaktır büyük ihtimalle. E, koalisyon ortağı olan Özgür Yunan, Bağımsız Yunan Partisi'nin de e, açıklamasına baktığımızda biz e, Syriza ile aynı görüşteyiz. Avrupa'ya veya e, diğer e, ülkelere borçlarımızı ödeme noktasında e, açıkçası çok da istekli değiliz mesajı vermiş olmaları bu e, süreci biraz daha e, çetin geçeceğini e, sanki işaret ediyor.
Onun için mi bütün bu Financial Times ve büyük e, gazeteler benzer başlıkları attılar, manşetlerini aynı şeyleri taşıdılar?
Hemen hemen doğru, hemen
Bu korkunun kaynağına dair neler söylemek istersiniz?
doğru, çünkü hatta şunu da söylemek istiyorum. E, son birkaç güne baktığımızda veri, e, daha doğrusu e, tahvil alımı sonrasında hemen Alman faizlerinde hafif bir yükseliş oldu ama yirmi dört saat içinde Almanya'da faizler, on yıllık faizlerin yüzde kırk beşin üzerinde düştüğünü gördük. Bu ne anlama geliyor? Adeta Alman tahvillerine ciddi bir talep geldiğini, saldırı geldiğini görüyor, görüyoruz. Diğer ülke tahvillerine bir talep olmadığını görüyoruz. Yani bu Almanya bir güvenli liman, acaba birlik dağılacak da tekrar marka mı geçilecek tarzında, tabii çok erken ama bu tür şey, söylemleri konuşmak. Dolayısıyla burada e, sıkıntının gerçekten e, Yunanistan'da kolay kolay çözülmeyeceğine yönelik kendileri de mesaj almış olmalı ki e, Avrupa basında bu tarz açıklamalar yapıyor.
E Şimdi biz e, doları ve euroyu konuştuk. E, Fakat makro düzeyde sizin yorumlarınızda da hep diyorsunuz ki dolar iyi, işte e, borsa iyi, altın da iyi. Bu işte bir terslik var diyor. Üçünün aynı anda iyi olmasını e, nasıl yorumluyorsunuz? E, altını bu tabloda nereye yerleştiriyorsunuz?
Evet, aslında belki de dünyada son döneme baktığımızda birbirleriyle rakip olan enstrümanlar, normalde dolar yükselirse altının düşmesi lazım, petrolün düşmesi lazım veya e, rakip başka bir enstrümanın e, yükselmesi lazım gibi korelasyonlar vardır. Bu korelasyonların son yıllarda diyeyim daha doğrusu çalışmadığını, son dönemde de belki beş altı aylık süreçte de neredeyse birbirinden bağımsız seyrettiğini görüyoruz.
Bu yeni bir krizin habercisi diyen yorumcular var.
Doğru, e, çünkü Avrupa'daki durum daha netleşmedi. Bu e, tahvi, e, tahvil alımına yönelik adım neden bu kadar yüksek atıldı? Ee, Yunanistan'daki durum, diğer ülkelerin durumu e, önümüzdeki süreçte daha netleşecek ama Avrupa zaten çok geç kaldı bu e, müdahaleyi yapmakta. Neredeyse kriz, krizin altıncı yılında böyle bir müdahaleye gitmiş olması sıkıntılı. E, tahmin ediyorum ki önümüzdeki süreçte biz Avrupa ile ilgili oldukça fazla e, gelişmelere yakından takip edeceğiz. Ama e, alternatif e, yatırım e, araçlarına baktığımızda burada belki de güvenli liman olma özelliği taşıyan altın fiyatları önümüzdeki süreçte sanki daha çok e, talep çekmeye devam edecek gibi gözüküyor.
Peki küçük yatırımcı kendisini nasıl korusun, ne yapsın?
Evet, e, ben belki bir süredir borsaya uzak durulması yönünde mesajlar vermeye çalışıyorum. Zirveye yakın olmamızın e, noktasında. E, en azından hisse senetlerinden artık biraz daha uzak durmakta fayda olacak gibi gözüküyor.
Endeks çok yükseldi.
Evet, endeksin tarihi zirvelere geldiği dönemlerdeyiz ki buraya yaklaştığında geçmiş döneme baktığımızda önemli düzeltmeleri görüyoruz. Dolar tarafında tabii ki dolarda önemli bir trend var ve e, bizdeki son faiz indirimi biraz daha bizden para çıkışını sanki arttıracak izlenimi vermeye başladı. Doların e, tekrar iki kırkların üzerine gitme ihtimali çok yakın diye tahmin ediyorum. Hı hı. E, altın tarafındaysa e, yatırımcı altın gerilemelerinde alış fırsatı olarak değerlendirebilir gibi bir e, durum söz konusu.
Türk ekonomisini genel anlamda nasıl etkileyecek? İthalat, ihracat bütün bu denklemlerden nasıl etkilenecek?
Tabii ki bizim için avantajlı bir dönem e, izlenimi verse de sonuç itibariyle ticaret yapmış olduğumuz ticari partnerimiz yüzde altmışlardaydı, ihracatımız Avrupa'ya yüzde kırklara kadar geldi ama sonuçta büyük partnerin e, yara almış olması veya bu durumda olması bizi de mutlaka etkileyecektir. Dünyada durgunluk eğer biraz daha devam edecek, küçülme devam edecek olursa bu ister istemez bizi de etkileyebilir.
Halil Reçber, çok teşekkür ediyoruz katılımınız ve değerli bilgileriniz için sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim. Evet.